Ee, şampiyon olduğumuz zaten ilk düşündüğümden biri ailemin yanına gidip bunu beraber kutlamaktı. Çünkü onlar da üç yıldır benimle beraber bu hasretin içindeler. Onlar da benim kadar heyecanlı, benim kadar bu şampiyonluğu bekliyorlardı. Beraber bu mutluluğu yaşadık. Benim için çok büyük bir gurur kaynağıydı. Ee, şimdi yeni bir sezona başlıyoruz. Süper Lig'deyiz. Hedeflediğimiz yerdeyiz. Tabii ki daha çok çalışmalıyız. Ee, şu anda hazırlık kampındayız. İyi bir kamp geçiriyoruz. İyi çalışıyoruz. Geçen seneden beraber olduğumuz arkadaşlar var. Ee, ciddi isimler de bizlere katılıyor. Önemli isimler aramıza katılıyor. Ya bu da tabii ki takımın kalitesini arttırıyor. Şu an kamp dönemimiz gayet iyi geçiyor. İyi çalışıyoruz. Yani çünkü biliyoruz ki bu kamp dönemini ne kadar iyi geçirirsek sezon içinde o kadar rahat edeceğiz. Ee, Süper Lig biliyorsunuz daha yüksek bir kalite, daha kuvvetli, daha güçlü olmalısınız. Biz de bu kuvveti, kondisyonu bu kampta geri kazanıyoruz. Yani inşallah bu kampı en iyi şekilde geçireceğiz. Süper Lig'e en hızlı şekilde giriş yapacağız.
Peki e, Süper Lig'e çıktıktan sonra tabii ister istemez oyuncularda e, zor bir lige çıkma düşüncesi vardır ama sen formayı aldığın günden itibaren istikrarını hiç bozmadın. Aynı şekilde rakip kim olursa olsun, lig nasıl olursa olsun mücadele ettin. Süper Lig'de e, nasıl bir Tayyip bekliyorsun?
Yani tabii ki dediğin gibi abi bir kalite farkı var, bir lig farkı var. Fakat yani biz hepimiz bu farkın pe- e, bilincindeyiz. Ona göre çalışmalarımızı yapıyoruz. Yani hangi lig olursa olsun ben her zaman bu rekabetin içinde olacağım. Ona göre çalışmalarımı yapıyorum. Yani gerekirse çok daha fazla çalışacağım. Yani bu sene de formayı almak için elimden geleni yapacağım.
Tabii e, stoper deyince daha çok savunma akla gelir ama sen çok kritik goller attın. E, mesela şöyle bir hafızanı zorlarsan Akhisar'a attığın gol belki de e, Adana Demirspor'u şampiyonluğa ulaştırdı.
Evet. Evet.
E, gol atmak e, nasıl bir duygu bir stoper için?
Yani öncelikle abi bu Akhisar maçında attığım gol yani hala bazen geceleri aklıma gelir, bir mutlu olurum yani yüzümde bir gülümseme oluşur. Ee, tabii ki öncelikli görevimiz savunma fakat e, savunma oyuncusunun, savunma oyuncusunun atacağı ekstra bir gol bazen takıma galibiyet getiriyor. Bu galibiyet şampiyonluk getirebiliyor. Ee, yani bu önemli anlarda ön plana çıkmak bizim için çok önemli. Ee, yani her zaman her duran topta gol atmak için gidiyorum. Yani İnşallah Süper Lig'de de bu gollere devam edebilirim.
Şimdi Belhanda geldi. Başka isimler de e, aramıza katılacak, takımımıza katılacak. E, ne hissettin? Belhanda Galatasaray gibi çok önemli bir kulüpte oynadı. Şimdi e, bizim formamızı giyecek.
Evet.
E, duygularını alalım.
Yani sosyal medyada zaten görüyoruz çok önemli isimler dönüyor kulübümüz için. Yani bunlar bizim için mutluluk verici. Yani biz de ne kadar böyle tecrübeli, kaliteli futbolcular oynarsak biz de o seviyeye uygun oynamaya çalışırız. Yani etrafında ne kadar kaliteli oyuncu oynar, oynarsa ben de bu kaliteye ayak uydurmaya çalışırım. Yani inşallah böyle kaliteli transferler devam eder. Murat Başkanımız gerçekten bu konuda çok özverili çalışıyor.
E, umarım eksiklerimizi en kısa zamanda tamamlarız. Lige hazır bir şekilde başlarız.
Her antrenmanda e, çok güzel fotoğraf karelerini görüyoruz. Sosyal medyamızda paylaşıyoruz. Bugün de e, mutluluk senin adındır e, sloganıyla bir fotoğraf paylaştım.
Evet.
Çok iyi bir havamız var kampta. Çok iyi bir aile havası var. Bununla ilgili de biraz bir şeyler söylersen.
Yani zaten bizi geçen sene son on hafta şampiyonluğa götüren şey bu aile ortamıydı. Biz de bu kampta bu aile ortamını devam ettiriyoruz. Gerçekten biz burada bir aileyiz. Hocalarımız, personelimiz, futbolcularımız. Yani tabii ki bu aile ortamı da bizi mutlu ediyor. Antrenmanlardan keyif alıyoruz. Birlikte olmaktan keyif alıyoruz. Yemekte, antrenmanda, dışarıda çay içerken. Yani bu aile ortamı bizi de Süper Lig'de başarıya götürecektir. Yani bu aile ortamını her zaman koruyacağız.
Tabii antrenmanlarda da ayrı bir rekabet var. Bunu da görüyoruz. Yani sadece maçlarda değil de antrenmanlarda da kazanmak için ortaya inanılmaz bir rekabet koyuyorsunuz.
Yani tabii çünkü şu an Süper Lig'deyiz. Bütün takım arkadaşlarım, abilerim de bunun farkında. Daha özverili çalışıyoruz. Herkes bu ligin daha kaliteli olduğunu bilincinde. E, gerekli yönde çalışmalarımızı yapıyoruz. Herkes rekabet içinde. Fakat bu rekabet bizi e, ayrıştırmıyor, daha da güçlendiriyor. Yani şu an için çok iyi çalışıyoruz.
Peki Tayyip e, hedefleri koya koya geldi. E, şampiyon olduk. Süper Lig'desin. Biraz da kişisel hedeflerine değinelim. E, boş zamanlarında otururken e, nasıl bir hedef koymaya başladın kendi kendine Tayyip Talha Sanuç olarak?
E, zaten Adana Demirspor'a ilk geldiğimde her zaman bir kariyer planlamam vardı. Öncelikle bu takımda şampiyonluk yaşamam gerektiğini biliyordum. Yani bunu çok şükür kazandık, şampiyon olduk. Yani şimdi sıradaki hedefim Süper Lig'de oynayıp kendimi daha iyi şekilde gösterip Avrupa'ya ve milli takım düzeyinde futbolcu olmak istiyorum. Her zaman söylüyorum zaten A milli takım formayı giymeyi çok istiyorum. Yani bu önemli jenerasyonun içinde olmayı çok istiyorum. İnşallah oradan da Avrupa'da kendimi gösterir, Türkiye'yi en iyi şekilde temsil ederim.
Tabii yirmi altı yıl beklerken e, başkanımız ortaya çok ayrı bir misyon koydu, Murat Başkanımız.
Evet.
E, o da çok mutlu oldu. E, Menemen maçından sonra hepiniz ona da sarıldınız. Çok ayrı bir ambiyans oluştu. E, biraz da başkanımıza değinelim.
Yani tabii ki bizler oynadık. Samet Hoca'nın çok büyük etkileri oldu fakat yani bu şampiyonluğun baş mimarı Murat Sancak'tır. Ee, ona çok şey borçluyuz. Adana Demirspor camiası ona çok şey borçlu. Bizi buraya o getirdi. Biz de onu şampiyon yapmak için elimizden geleni yaptık. Başkana bir söz vermiştik. Yani çünkü başkan gerçekten büyük fedakarlıklar yapıyor. Gayet özveriyle çalışıyor. Biz de onun emeklerinin karşılığını vermeye çalışıyoruz. Yine biliyorsunuz Süper Lig'de çok önemli isimler getiriyor. Yani bu kulüp için her şeyini veriyor. Biz de bu emeklerin karşılığını çıkaracağız inşallah.
Tabii sen e, taraftarımızın huzuruna çıktın. Bu konuda biraz tecrübelisin ama yeni statta taraftarımızın huzuruna çıkmadın.
Evet.
E, orası çok ayrı bir yer. Gördün, oynadın. E, bu sezon taraftarlarımız da bizimle birlikte olacak. E, neler hissediyorsun?
Ya sanırım yüzde ellilik bir kısım alınacak fakat bizim taraftarımız için yüzde elli bile yeterli bence. Yani bu statta atmosfer nasıl olacak hayal bile edemiyorum.
E, eminim yeni transferlerimiz de buna çok etkilenecektir. Ben eski stadımızda bunu görebilmiştim. Fakat ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Süper Lig'de bizim için en büyük avantaj taraftar olacaktır.
Tatilde neler yaptın? Boş zamanlarını nasıl değerlendirdin lig bittikten sonra?
Yani tabii ki önce bir hafta e, bu şampiyonluğun tadını çıkardım. Ailemle, akrabalarımla hepsi beni bekliyordu Karabük'te. Onların yanına gittim. Yani bu şampiyonluğu gerçekten tadını çıkardım. Daha sonrasında tabii ki Süper Lig'e geliyorum. E, çalışmam gerekiyordu. Çünkü e, her zaman hazır olmalıyım genç bir oyuncu olarak. E, kampa en, en hazır şekilde gelmeye çalıştım. Burada zaten gerekli çalışmaları yapıyoruz.
Milli takım hedefinden bahsettin. Ee, tabii milli takımda da çok önemli savunma oyuncular var.
Evet.
Hepsini izliyorsun. Ee, ileride biz de seni e, Adana Demirspor forması altında A milli takımda görebilecek miyiz inşallah?
Tabii ki bu sene öncelikli hedefim o. Yani Süper Lig'de kendimi gösterebilirsem, iyi bir şekilde oynarsam A milli takım hedefime ulaşabileceğimi düşünüyorum. E, zaten A milli takımımızda da genç bir jenerasyon var savunmada. Gayet iyi futbolcular var. E, gerekli çalışmaları yaparsam, inşallah sezonu iyi geçirirsem ben de bu jenerasyonun içinde olabileceğimi düşünüyorum.
Samet Hoca her zaman e, bir hoca olarak değil bir baba şefkatiyle yaklaşıyor e, geldiği günden bu yana.
Evet.
Sanırım bir doku da yakaladı Adana Demirspor'la ve sizlerle.
E, zaten Samet Hoca ilk geldiğinde bize en büyük aşıladığı şey özgüvendi. Kaybettiğimiz özgüveni bize geri kazandırdı. Yani çünkü bir hoca değil bir baba şefkatiyle bize yaklaşıyor söylediğin gibi. Saha içinde, saha dışında yani gerçekten bizi rahatlattı ve özgüven aşıladı. Ee, umarım bu sene de böyle başarılı bir şekilde devam ederiz.
Rasul'le oynadın Tayyip. E, zaman zaman Samet'le oynadın. Zaman zaman Semih girdi ki Semih çok önemli bir oyuncu. Zaman zaman sağ bek oynadı, zaman zaman stoper oynadı ama kimle oynarsan oyna bir zorluk çekmediğini hepimiz gördük.
Evet.
Ee, sanırım antrenmanlarda da beraber oynadığın arkadaşlarının oyun yapısını da çok iyi biliyorsun. Ee, bununla ilgili de biraz açıklama yaparsan.
Ee, tabii ki birbirimizi tanıyan bir takımdık. Ee, zaten bu saydığım dört isim de abi çok iyi isimler. Ee, P T T için çok iyi isimlerdi. Süper Lig'de de zorluk çekeceğini düşünmüyorum. Her biri ayrı ayrı çok değerli futbolcular. Birbirimizi zaten iyi tanıyorduk. Kimle oynadığımızın bir önemi yok. Ee, birbirimizle uyum içindeyiz. Formanın hakkını vermek için elimizden geleni yapıyoruz. O yüzden hiçbir sıkıntı yaşamadık. Kim oynarsa oynasın.
En unutamadığım maça gelelim. Bu sezonun, e, geçtiğimiz sezonun daha doğrusu en unutamadığın maç hangisi?
Yani tabii ki benim için Akhisar maçı. Çünkü ben daha öncesinde de her zaman böyle, e, dünya çapında isimleri izlediğim zaman hep böyle son dakika golleri, takımını galibiyete taşıdığı goller, bunun hayalini kuruyordum. Akhisar maçında da çok şükür ben bunu başardım. E, iki iki iken maçı üç ikiye geçir, öne geçirdim ve belki de çok önemli bir üç puan aldık. E, o yüzden çok mutluyum. Her zaman unutamayacağım bir maç olarak kalacak benim için.
En üzüldüğün maç hangisiydi?
E, en üzüldüğüm maç, e, Altay maçıydı. Yani gerçekten büyük hayal kırıklığı yaşamıştım. Ben de çok erken bir sarı kart gördüm. Sonrasında erken oyundan çıktım.
Yani maça çok iyi hazırlanmıştık fakat çok erken iki gol yedik. Büyük bir hayal kırıklığıydı benim için. Yani o oyundan çıktığımda duygularım tarif edilemez. Yani çok üzgündüm. Yani bir yıkılmışlık vardı. Zaten o yıkılmışlıktan sonra toparlamak bizim için en büyük gurur kaynağıydı.
Peki e, Samsun ve Giresun İstanbulspor maçlarına da gelelim. E, ardı ardına kazandığımız dokuz puanla bir anda e, zirvede olduk ve inanılmaz bir reaksiyon gösterdik takım olarak. E, o üç maç öncesi bir umutsuzluk var mıydı sende de?
E, açıkçası Altay maçından sonra bir umutsuzluk hissettik. E, acaba olmayacak mı diye. Fakat sonra Samet Hoca geldikten sonra dediğim gibi çok büyük bir özgüven aşıladı bize. Bu üç önemli maçta da kendimizi çok iyi gösterdik. Yani saha içinde rakip takımlar da bizim şampiyonluğun en büyük adayı olduğumuzu hissettiğini düşünüyorum. Çünkü bazen çok çaresiz kaldılar. Yani biz onlara bunu hissettirdik. Çünkü kaliteli bir takımdık. Sadece ufak dokunuşlar gerekliydi. Bu ufak dokunuşları da Samet Hoca çok iyi bir şekilde yaptı. Yani bizi başarıya götüren şey de buydu.
Futbolu bıraktığın zaman yirmi altı yıl sonra gelen şampiyonluk sanırım senin için futbol kariyerinin en anlamlı şampiyonluklarından birisi oldu.
Tabii maçlar kazanılır, kaybedilir fakat böyle bir camiada, büyük camiada yirmi altı yıl sonra böyle hasretlenen bir şampiyonluğu yakalamak bizim için çok önemliydi. Yani tabii ki her şey bir an olarak kalacak fakat bu şampiyonluk bambaşka bir hikayesi var bizim için. Yani yıllar sonra çocuklarımıza gururla anlatacağımız bir hikayemiz oldu.
Son olarak e, Adana Demirspor'un çok önemli bir taraftarı var. Taraftarımız gerçekten Türkiye çapında çok önemli e, bir grup halinde.
Evet.
E, maçlarda inanılmaz bir reaksiyon gösteriyorlar. Taraftarlara neler söylersin son olarak?
Ee, onları çok özledik. İnşallah bu sene onlarla beraber başarıya koşacağız. Ee, stat'la bizi desteklesinler. Onları çok özledik. En kısa zamanda kavuşmayı diliyorum.
Teşekkür ederiz.